Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C#'ta oluşturmaya başladığımız projemizdeki yazma sınıflarındaki metotlarımızı yazmaya devam edeceğiz. En son gördüğünüz metotlarımız bunları yazmıştık. 16, 32 ve 64 bit ve Unicode tarzındaki metotlarımızı yazmıştık. Onları görüntülüyorsunuz. Şu an onları gizleyeceğim. Gördüğünüz gibi gizledim. Şu gördüğünüz de bizim writer sınıfımızdı. Yazma sınıfımız. İçerisine yeni metotlar yazacağım şimdi. String türünde yazacağız bugünkü metotlarımızı. Write string adında olsun. Türümüz de gördüğünüz gibi string to write parametremiz. Süslü parantezlerimizi yazdık ve işlemlerimiz BW objemiz en üstte oluşturduk, görüyorsunuz şu an binary writer şeklindeki write metodumuzu kullanacağız. To write az önce oluşturduğumuz objemiz, to char array yazacağız burada. İşlemimiz bu kadar. Bir de bunun Unicode versiyonunu yazacağız arkadaşlar. Public void write Unicode string adında string to write parametremiz var bir tane de. Burada ise işlemlerimiz biraz farklı. Byte türünde bir obje oluşturacağız. Buffer adında array tarzında olacak. Ve eşit olacağı işlem byte order eşit eşit byte order nokta big endian işlemi encoding nokta big endian unicode nokta get bytes Parantez içinde to write iki nokta üst üste encoding nokta unicode nokta get bytes to write yazacağız. Ve bu yazdığımız işlemi write metoduyla ekrana yazdırma işlemimiz olacak. Bu kısım. Buradaki işlemimiz Unicode işleminde var olup olmadığının kontrolünü yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunu bir üstteki abstract class'ımıza bağlı olarak yapıyoruz. Big Endian yazdık. Gördüğünüz gibi Big Endian Unicode kısmının kontrolünü yapıyoruz. Eğer öyle bir işlemimiz var ise bunu gerçekleştiriyor programımız. Gördüğünüz gibi iki tane metot yazdık. Bugünlük bu kadardı çalışmamız. Bir sonraki derste yeni metotlar yazarak işlemlerimizi çalıştıracağız. Şimdilik görüşmek üzere. İyi çalışmalar.